Değiştirdi. Değiştirmesi normal olabilir, değiştirebilir, başarısız.
Büyükşehir için daha önceden bir hesap yaptım şimdi. 34-38 dediniz. Daha önceden AK Parti'nin oyu zaten 34'lerdeydi evvelkinde de. O civardaydı.
Evet ama CHP'de büyük düşüş var.
Yani işte onu ifade edeceğim.
CHP'de büyük düşüş var.
AK Parti genelde stabil durumda yani.
Kendi oyunu koruyor. AK Parti kendi oyunu koruyor.
Koruyor. Şimdi
Ama CHP şu an kendi oyunu koruyamıyor.
işte onu söyleyeceğim. 70 38 olunca ikisinin toplamı 72 ediyor. Geriye 28 puanlık bir fark kalıyor o boşta. Halbuki daha öncesinde bu 28'in bir kısmı da bu 38'in üzerindeydi yani. Oraya CHP'deydi. Şimdi o çekilmiş görünüyor bu tabloda.
Evet.
Buyurun, ilçeler bazında mesela ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ilçeler bazında mesela Kemalpaşa'yı ben çok AK Parti açısından güçlü görüyorum. İki aday da güçlü aslında. CHP'nin adayı da çok güçlü ama şöyle bir durum var. Daha önceki seçimde Kemalpaşa'da arada yaklaşık 800 oyluk bir fark vardı.
Evet.
Ama o zaman bir ittifak söz konusuydu.
Evet.
Yani Millet İttifakı söz konusuydu ama şimdi Millet İttifakı yok.
Yok.
Ama Cumhur İttifakı devam ediyor.
Var, devam ediyor.
Bu AK Parti için büyük bir avantaj. Dolayısıyla Kemalpaşa'yı ben AK Parti'nin alabileceğini düşünüyorum. Bayraklı'da da AK Parti'nin çok güçlü bir adayı var. Orada da CHP'nin adayına yönelik çok büyük tepkiler var.
Bilal.
CHP adayıyla ilgili örgütün içinden gelen çok büyük tepkiler var.
Evet.
Bu süreci CHP iyi yönetemedi dedim. Maalesef iyi yönetemedi. Çünkü aday yapmadığı kişileri küstürdü. Onlarla bir uzlaşma ortaya koysaydı, çağırsaydı genel merkeze, gönüllerini alsaydı CHP'de böyle bir küskünler ordusu ortaya çıkmayacaktı.
Evet.
Ama CHP merkezi, CHP genel merkezi, yönetimi, idaresi adaylaşma sürecini ne yazık ki sağlıklı bir şekilde yönetemedi.
Evet.
Dolayısıyla da CHP'nin örgütlerinde, CHP örgütlerinde il ve diğer bütün ilçelerde çok büyük tepkiler var adaylara yönelik. Geçtiğimiz seçimlerde de büyük bir değişim yaşandı ama bu değişim bakın yine daha çoğunlukla örgütün içinden gelen isimlerdi.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman örgütün içinden olmayan isimlerin daha çok ağırlık olarak aday gösterildiğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu tepkiler doğrultusunda birçok ilçenin kritik hale geldiğini, özellikle Millet İttifakı'nın da dağılmasıyla birlikte Cumhur İttifakı'nın güçlü bir şekilde adaylarını belirlerken o süreç yönetimini daha sağlıklı yürütmesini de dikkate alırsak daha az tepki. Dolayısıyla da Millet İttifakı'nda yaşanan bu kırılmalar, adaylaşmayla ilgili süreç yönetimi, bütün bunlar olumsuz olarak yansıyacaktır sandığa. Seçmende bir örgütte, CHP örgütünde bir tepki ve ağır bir tepki verecektir diye düşünüyorum. Ve bazı ilçelerde hiç beklemediğimiz sürpriz sonuçlar olabilecektir diye düşünüyorum.
Mesela Karabağlar'ı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Karabağlar'da mesela yine çok büyük adaya yönelik tepki var.
Mesela.
Orada da AK Parti çok güçlü, çok güçlü bir aday gösterdi.
AK Parti'nin adayı çok kuvvetli.
Geçmiş dönemde orada o bölgede kaymakamlık yapmış.
Evet.
O bölgedeki insanların yakından tanıdığı, bildiği çok güçlü bir aday gösterdi.
Evet.
Güçlü bir figür.
Dolayısıyla ben Karabağlar'ı da AK Parti alabilir diye düşünüyorum.
Kaybedebilir diyorsunuz. Yani şey kaybedebilir, CHP kaybedebilir.
Bayraklı'yı alabilir diyorum bakın AK Parti.
Karaburun?
Karaburun'da da yine bakın Karşıyaka'dan aday gösterilen, aday olan bir adayı CHP Karaburun'dan aday gösterdi. Örgütün içerisine giremedi bakın. Kırmızı kart gösterildi. Aday örgütü, ilçe örgütünü ziyaret ettirilmedi, ziyaret edemedi. O kadar derin tepkiler vardı. Ve orada bir takım bazı geçmiş dönem belediye başkanlarının bağımsız aday olabileceğiyle ilgili söylemler var. Bunlar da gerçekleşirse Karaburun'u kaybedebilir. Karaburun'da da bir kaymakamı adayı gösterdi AK Parti.
Evet.
Karaburun'u da çok riskli görüyorum. Orada da bir sürpriz görünebilir.
Menderes?
Menderes'e geldiğimizde Menderes'te mevcut belediye başkanı adayı gösterilmedi yine.
Erkan Bey.
Menderes'te de evet. Menderes'te de bir büyük tepki var CHP'ye karşı. Orayı da riskli gördüğüm, sürpriz sonuçlar beklediğim yerlerden birisi diye düşünüyorum.
Yani AK Parti alabilir yani diyorsunuz. Tabii.
AK Parti'nin hiç beklemediği yerlerden sürprizler çıkarabilir bu seçimde.
Bir sonuç çıkarabilir oradan.
Neden? CHP adaylık sürecini sağlıklı bir şekilde yönetemediği için, <clears throat> iyi yönetemediği için örgütün çok tepkisini aldı.
İyi yönetemedi.
Örgütte çok büyük bir tepki var. Bu tepkiyi dindirebilecek herhangi bir duruş da ortaya henüz konulamadığı için bu anlamda ben AK Parti'nin çok büyük sürprizler yapabileceğini, hiç beklenmedik yerlerde de seçimi kazanma ihtimalinin son derece yüksek olduğunu görüyorum.
Peki Dikili?
Dikili ortada olan bir yer.
Orada yani bıçak sırtı.
Dikili'de bıçak sırtı olan yerlerden birisi Dikili'de. Mevcut belediye başkanı 3 ilçeden birisiydi adaylarıyla, mevcut belediye başkanlarıyla yola devam ettikleri. Adil Kırgöz orada aday gösterildi. Orayı da ben bıçak sırtı olarak görüyorum. Orada da çünkü mevcut belediye başkanına karşı bir takım tepkiler vardı. Bu tepkileri ne yazık ki CHP Genel Merkezi örgütü görmezlikten gelindi.
Konak,
Konak'ta ben CHP'nin güçlü bir şekilde yine alabileceğini düşünüyorum. Çok güçlü olduğunu düşünüyorum Konak. Yani bıçak sırtı dahi olsa Konak'ta yine CHP'nin alma ihtimalinin son derece yüksek olduğunu görüyorum.
Tire,
Tire'de sürprizleri olan bir yer. Yine de orada da İYİ Parti çok güçlü bir durumda. Salih Atakan mevcut belediye başkanı İYİ Parti'den tekrar aday gösterildi. Bu adaylaşma süreciyle ilgili CHP'nin orada da aynı şekilde bir takım hatalar yaptığına yönelik biz örgütlerden gelen tepkileri görüyoruz. Orada da 3 partinin de iddiası olabilir. Aradan birisinin sıyrılma ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. 3 güçlü aday var orada çünkü.
Torbalı.
Torbalı'da orası da riskli bölgelerden birisi. Şu an bir önceki seçimde biliyorsunuz AK Parti kazanmıştı orayı, Torbalı'yı. Sonrasında CHP örgütü kazandı. Orada da yine bıçak sırtı gidebilecek riskli bir yerlerden birisi. Bakın daha önceden bu ilçeleri, bahsettiğimiz bıçak sırtı dediğimiz bölgeleri, riskli gördüğümüz CHP açısından kaybedilmeye yakın dediğimiz ilçelerde CHP'nin çok önde olduğu bölgeler, büyük bir çoğunluğu açık ara farkla o seçim kazandığı yerlerden, bölgelerden birisi bunlar saydıklarımız.
Tabii.
Ama şimdi ne diyoruz bakın gelinen noktada bıçak sırtı diyoruz, sürprizlere açık diyoruz. Neden CHP mevcut oylarını maalesef şu an İzmir'de koruyamıyor? Biraz önce ne yaptık? İfade ettiğimiz gibi 34'e 38 büyükşehirde bile ilk defa makas bu kadar daraldı bakın.
Evet. Devam.
CHP ile AK Parti arasında makas ilk defa bu kadar azaldı. Dolayısıyla bu makasın azalmasıyla birlikte AK Parti'nin ben çok büyük sürprizler yapabileceğini, beklenmedik yerlerde seçimi kazanabileceğini düşünüyorum.
Bergama için ne diyorsunuz?
Bergama'da Doktor Sadık Doğruer, Kınık Belediye Başkanı'ydı. Orada Hakan Koçlu vardı. Mevcut belediye başkanı Hakan Koçlu'yu AK Parti aday göstermedi. Ama tahmin ediyorum gönlünü aldılar. Bir uzlaşma ortaya çıktı. Bir tepkisini görmedim ben kamuoyunda bu adaylaşma ile ilgili, süreçle ilgili. Sadık Doğruer ismi Kınık'ta bir marka oldu hakikaten. Sadık Doğruer'in ismi aynı zamanda büyükşehir için bile ismi geçen bir isimdi bakın. Dolayısıyla Sadık Doğruer toplumun bütün kesimleriyle uzlaşmacı olan, kucaklayabilecek olan, her kesime hitap edebilecek olan doğru bir isim olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben Sadık Doğruer'in Bergama'da da kazanma ihtimalinin son derece yüksek olduğunu görüyorum. Çünkü adayın profili o bölgeye son derece uygun bir profil. Daha önceden o bölgede doktorluk yapmış bir isim aynı zamanda ve Kınık'tan dolayı da sadece bakın o bölgede değil, büyükşehir için bile adı geçen bir adayın Bergama'da da ben kuvvetle muhtemel seçimi alacağını düşünüyorum.
Evet.
İki doktor yarışacak orada. Yani orada da bıçak sırtı. AK Parti kesin değil ama alma ihtimalini ben AK Parti'nin kuvvetle muhtemel olarak görüyorum.
Doğru yerden yana düşünüyorsunuz. Anladım. Göreceğiz bakalım. Önemli ilçeleri konuştuk yani kritik ilçeleri.
Evet.
Diğerleri zaten diğerleri belli bir anlamda.
Kritik ilçeleri konuştuk.
Konak, Karşıyaka, Konak bile yani Karşıyaka falan işte Narlıdere, Balçova, efendim Urla, Çeşme bunlar belirli yani bir anlamda.
Karşıyaka'yı konuşmaya gerek yok. CHP orada alacak seçim. Yani CHP'nin banko olduğu, açık ara seçimi önde götürdüğü, kazandığı bölgelerden birisi.
Bank olduğu yerler. Evet. Belli yani. Çiğli'yi değiştirdiler. Çiğli'yi değiştirdiler.
Çiğli'yi de değiştirdiler.
Bornova yine kuvvetli CHP zaten.
Çiğli'de de bir değişim yaşandı. Kuvvetli ama AK Parti orada da çok güçlü. Cevdet Çayır, Bornova'da çok önemli bir isim adayı gösterdi.
Nerede? Çiğli'de mi? Bornova'da.
Cevdet Çayır o bölgede tanınan, bilinen bir isim.
Orası da böyle biraz kritik diyorsunuz.
Orası da evet bıçak sırtı bölgelerden birisi. Mesela ama şimdi Çeşme dediğiniz